Evet Fakir Bey.
Evet, telefon bağlantısı Diyarbakır. Alo, yol boyu. Alo.
Efendim?
Sayın Muhtar adayım merhabalar.
Merhaba.
E, Tempo T V'den arıyoruz. Fakir Yılmaz ben.
Hocam nasılsınız?
Muhtarım, öncelikle siz e, yol boyu diye, e, merkezde mi, e, bu ilçe mi?
Bu yol Diyarbakır yol, Kayapınar yol boyu mahallesi.
Yani ilçeye mi bağlısınız siz?
Evet, ilçede kalıyor.
Evet.
Mahallede kalıyor.
Önce hemen şeyi sorayım ben. E, Nevruz ateşi yakıldı Diyarbakır'da. E, sizin orada da var mı bu hareket? Yani toplantı falan var mı orada, etkinlik?
Ee, e, hocam ilk başta Türkiye Ramazan'ı mübarek olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Ramazanlar, bayramlar hepimiz için iyidir. E, birliktir, kardeşliktir.
Evet.
E, bütün Diyarbakır halkına ve Türkiye'ye Nevruz bayramlarını kutlarım.
Teşekkür ederim. Muhtarım, sen yeni az, yeni aday mısın, mevcut muhtar mısın?
Yo, yeni adayım.
Yeni adaysın. Kaç tane rakibin var?
Benimle beraber dört rakibim var.
Dört rakibin var.
Evet.
Kaç oy var orada?
üç bin yüz yirmi üç oy.
Peki ne yapacaksın? Ben sana niye oy vereyim orada?
Bana, vatandaşlara ne için bana oy veriyor?
Evet, vaatlerin nelerdir senin? Ne diyorsun sen?
Bizim mahallenin kanalizasyonumuz eksik.
Bir.
Su programımız bayağı var eksik.
Tamam.
Yol, yolumuz çok kötü. Yoldan bayağı eksiğimiz bayağı var.
Evet.
Çocuklarımız okula giderken, gelirken, yağmur yağarken çamurda yani anası babası zorluk çekiyor evin içinde.
Onların yolların yapılmasına çalışacaksınız. Evet.
Ee, uğraşımız eksik.
Bunları ben e, yetkililere ulaştırmak açısından, köy, mahallemin sorunlarını çözme açısından adayım diyorsunuz. Doğru mu efendim?
Doğrudur hocam, doğrudur.
Peki başka ne e, vaatleriniz var? Muhtar, şimdi ben şöyle bakıyorum muhtarlığa. Özellikle sizin gibi uzakta e, köylerde, e, Doğu ve Güneydoğu'da, Orta Anadolu'da. Ya işte muhtar olacağım, ben bir tabanca alayım.
E, bir de işte bir tane servis minibüsü alayım. E, bana muhtar desin, bir de benim kravat takayım. Bir kravatı böyle doğru düzgün takamayan bir adamım. E, işte bunun için mi yoksa gerçekten ben hizmet için adayım? E, kaymakamla vatandaş arasının diyalogu kurmak, valiyle vatandaş arasında diyalog kurmak, e, belediye başkanıyla e, ara, aracı köprü olmak mı hedefiniz? Bu anlamda ye, başka ne projeleriniz var?
Hocam ben senin programını beğeniyorum bir.
Evet.
Hocam severek daima izliyorum iki.
Çok sağ olasın. <laughs> Teşekkür ederim muhtarım.
Ben bu mahallede doğmuşum, büyümüşüm.
Evet.
Ben daha muhtar adayken ben yüz yirmi mücür kayyumunu imkanımla, kendi imkanımla ben mahalleme gereken yerlere hizmet etmişim.
Evet.
Benim e, su programı şeyimiz vardı, mezarlıktan çeşmemiz yoktu. Çeşme de mezarlıkta yani lazım olan bir şeydir.
Evet. Ben gereken yardımları zaten muhtar olmadan yapıyorum diyorsunuz. Doğru mu?
Doğrudur.
Ama muhtar olursak daha da rahat yapacağız diyoruz.
Allah'ın izniyle
Şans nasıl görünüyor? Dört adayla yarışıyorsun şu anda. Sen herkes kazanıyor ama gerçekten e, kafa kafaya mısınız? Önde misin? Fark atmış mısın? Sana göre.
ben e, bana göre o milletin millete anketine göre ben birinci sırada seçimi götürüyorum.
İnşallah hayırlısı olur. Tu kurmancı?
Efendim?
Tu kurmancı?
Ez kurmancı.
<laughs> Peki Diyarbakır'a, Ahmet'e selamlar. Nevruzunuz kutlu olsun.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Murat Genç kardeşim, gazeteci arkadaşım vasıtasıyla sana ulaştım. Teşekkür ediyorum ona da. Ee, Diyarbakır'a selamlar. Ben e, bir gerçekten de Türkiye'nin hemen her tarafını gezdim ama Diyarbakır'a doyamadım dersem e, bir türlü o e, işte olayların içinde gazetecilik e, görevi dışında bir gidip de gezeyim böyle Diyarbakır'ı da e, yapamadım. O karpuzları yiyemedim. Evet.
İnşallah muhtar olursam, kısmet olursa
Bana koyun kesersin, geleceğim muhtar. <laughs>
başım gözüm üstüne hocam bekliyorum.
Evet şimdi.
Şimdi şöyle bir şey, evet e, ben tabii ki kardeşimize burada başarılar diliyorum da e, demin su e, ve kanalizasyon vesaire gibi şeylerin e, yokluğundan falan bahsetti. Maalesef Türkiye'de bir yerel yönetim içerisindeki insanların yapamadıklarını muhtar adaylarına yap diye söylüyor ama ben buna doğru olmadığını söylüyorum. Eğer gerçekten de bir yerel yönetim varsa, orada evet. bir eksiklikler varsa onun neden o görmemezlikten geldiğini görmek istiyorum. Mesela şöyle düşünün, daha bin dokuz yüz yirmi üçten e, kurulduğu zaman bu ülke e, Kars gibi bir yer Selim'de yıllar, belki yetmiş belki seksen sene oraya o köye hiç su gitmedi.
Evet maalesef.
Gitmediği gibi oradaki insanların ölüleri, yemekleri, aşları ve bunun gibi birçok şeyler. Ben de diyorum ki muhtarıma, zaten bu hazırlanmışsa neden artık benim böyle bir işe ihtiyacım var ki yani? Bunu belediyenin kendi görevi değil mi bunu yapabilmek?
Aslında muhtarlar evet muhtarlar da aracı bu görevleri de doğru yani sizin dedikleriniz doğru ama muhtarlıkta da şu anda bir seçim var sonuçta.
Evet.
Muhtarım sana kaç azam vardı?
Efendim?
Azalar azalar.
Azalar mevcut sekiz azamız vardır.
Azaların isimlerini de söyle sana küsmesinler. Bir de bakarsın bizim yüzümüzde sen seçimi kaybedersin. Azalar kimdir?
Onu biraz gizli tutalım.
Aa, öyle mi? Muhtar nasıl gidiyor? Ne amacı ne nedir o?
Kö köyleri öyle.
Köylerde öyle.
Tabii burada şeffaf köyleri öyle.
He, sülaleler falan değil mi? Azalar son anda mı açıklıyorsunuz?
Evet, sıralamaktan biraz çekiniyorum, o biraz sıraklı kaldı.
<laughs> Peki efendim selamlar saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Bir şey ekleyeceğiniz bir şey varsa buyurun ekleyin.
Ee, hocam yani